Merhabalar, hepinize selamlar. Nasıl Yapılır Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, EBA'da birçok öğrencimiz veya velimiz sıkıntı yaşıyor. Bu sıkıntıların başlıca nedenleri nedir? İşte EBA'ya giriş yapamıyorum veya EBA açılıyor, webcam açılmadı veya EBA açıldıktan sonra donma yapıyor. Bunların nedenlerinin birkaç tanesini size anlatacağım ve tek tek sırayla gideceğim. İlk önce bizim EBA'yı kullanmamız için Adobe Flash Player, yani şu programı bilgisayara indirmeniz gerekiyor. Hatta normalde EBA'nın kendi sitesinde de, yani indireceğimiz program Adobe Flash Player'ın en güncel versiyonunu indirin diyor. İlk önce bunu kuruyoruz. Daha sonra isterseniz şu programı da ben tavsiye ediyorum, Java. Normalde zaten bilgisayarınızda da olması lazım. Bu programı kurun. Şöyle bir şey var. Internet Explorer'dan giriş yapmayın EBA'ya. Çünkü Internet Explorer bilgisayarın içerisinde kendisi geliyor. Chrome veya Firefox gibi internet tarayıcılarını kullanın. Şimdi ama işte EBA'ya giriş yaptık. EBA donuyor vesaire. İşte herkeste oluyorsa bu aşırı derecede EBA'nın işte serverlarında bağlantı sıkıntıları vardır. O yüzden EBA'ya giriş yapılmıyordur. Tabii bunu işte diğer velilere veya işte okul arkadaşlarınıza sorup öğrenebilirsiniz. Ama sadece sizde bir görüntü veya işte çok yavaş bir kayıp var veya EBA'ya giremiyorsanız, şimdi onların başlıca nedenlerini söyleyeyim. Bir, internet hızınız. İnternet hızınız normalde sınırsız veya kota dahi olmasa bile, yani kotayı aşmadığınız halde internet hızınız bazen düşebiliyor. İnternet hızınıza da nasıl bakabilirsiniz? Birçok işte Google'a internet hızı yazdığınız zaman hız testi, mesela şu hız testine girelim. Buradan test ettiğimiz zaman indirme ve upload, yani yükleme hızını buradan görebiliyorsunuz. İndirme hızınız gerçekten de EBA'ya giriş yaptığınız zaman, görüntülü bir giriş yaptığınız zaman çok fark ediyor. Şimdi burada 33 değerler değişiyor tabii ki. Yükleme de birazdan gelecek. Mesela bu indirmede güzel bir hız. Yani karşı taraftaki görüntüyü almamıza yarayan işte 29 megabit bir hızımız var bizim. 1.83 yükleme dedi. Yükleme dediğimizde arkadaşlar burada hani biz webcam açtığımız zaman, yani karşı server'a bizim görüntümüzün yüklenme hızını gösteriyor. Şimdi EBA'nın başlıca nedeni bunların ilk, yani bu hız muhabbeti, internet hızımızı EBA'ya daha çok kolay veya bilgisayarımızın hızını nasıl arttırabiliriz? Şöyle göstereyim. Chrome'da gereksiz şu geçmişi şöyle geçmiş dediğimiz zaman geçmişin tarama verilerini temizle. Tüm zamanlar, hatta şu gelişmişe tıklayın ve bütün hepsini temizleyin. Çünkü gereksiz bir ton şey barındırıyor içerisinde. Geçmiş barındırıyor. Bu da internet hızınızın düşmesine kesinlikle yarıyor. Mesela diğeri de EBA'ya giriş yaptık. Bilgisayar çok kasıyor veya yavaşlıyor vesaire gibi sorunlar. Bilgisayarınız eğer çok aşırı derecede program veya yüklüyse Cleaner diye bir program var. Alta bunun linkini de koyacağım. Şöyle göstereyim. Cleaner indir dediğim zaman şu gezginlerden vesaire bu programı da indirip bilgisayarınızı temizleyebilirsiniz. Format attırmadan önce. Cleaner programını da yükleyebilirsiniz. Şimdi EBA dediğimiz olay bir internet serverı üzerinde işte milyonların eriştiği, öğrencilerimizin eriştiği bir program. Bu programa girdiğimiz zaman bize her kişi gibi böyle çok yoğun olduğu zaman, yani site genellikle de zaten çok yoğun oluyor ve bu server, yani içerisindeki bilgiler şişiyor ve yavaşlamasını sağlıyor. Ama bizim bilgisayarımız da tabii ki çok önemli. Zaten biliyorsunuz ülkede de tablet veya bilgisayar almak gerçekten çok zorlaştı. Çünkü dolar vesaire çok yüksek ve gümrük vergileri de yüksek. Şimdi bilgisayarımızın hızına bakalım. Şöyle bir olay var. Bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada bize diyor ki mesela 8 GB RAM var. 2 GB bir RAM'de veya işte 32 GB bir işletim sisteminde vesaire. Bilgisayarımızın donması gayet normal. Kendiliğinden, yani bilgisayarda eğer bilgisayarınız yavaşsa böyle siteler de size zorluk çektirecektir. RAM'inizi arttırabilirsiniz. Bir bilgisayarcıya vesaire göstererek daha da bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Yani bu Chrome'dan vesaire işte Cleaner'la temizlediniz. Geçmişinizi de temizlediniz. Bu olmadıysa bir bilgisayarcıya bir format attırın. Yani bilgisayarınızı tekrar Windows'u yüklettirin. Şimdi ikinci diğer neden, şimdi bu Adobe Flash Player'ı yükledik veya EBA'ya giriş yaptık. Ekran donuyor. Yani görüntü geliyor ama herhangi bir işlem vermiyor veya görüntüler açılmıyor. Bu da iki nedenden kaynaklanıyor. Gene bilgisayarımı şöyle kapatayım. Bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz. Bu genellikle ekran kartından oluyor arkadaşlar. Şöyle sağ tıkladım. Gene özellikler diyorum. Şurada aygıt yöneticisi diyor. Eğer şu görüntü bağlaştırıcılarında, yani sizin laptopunuzun AMD, benimkinin AMD Radeon HD 7500 diye ekran kartı varmış. Eğer bu ekran kartı da güncel değilse görüntülerde donma olabilir. Gene aynı şekilde mesela bir webcam kullanıyorsunuz. Webcam'i bilgisayarınız açmıyor. Onu da göstereyim. Şimdi burada normalde bu bilgisayarda webcam olmadığı için çıkmıyor. Mesela A4 Tech webcam kullanıyorsunuz ama bilgisayarınız burada onu görmüyorsa büyük ihtimal webcamlerin bütün hepsinin altında modelleri yazar. İşte A4 Tech V400 diye. Bunu internetten araştırıp programını da güncellediğiniz zaman webcam'iniz de kesinlikle açılacaktır. Ve şöyle de söyleyeyim. Demin dediğim gibi EBA'ya giriş eğer çok yoğun değilse, yani normal arkadaşlarınızı kolay bir şekilde açılıyor. Sizde açılmıyorsa demin anlattım. Başlıca nedenler bunlar. Demin yani söylediğim gibi boş şeyler bilgisayarınıza yüklemeyin. Oyundur vesaire. Bunlar da bilgisayarınızın hızınızı düşürebiliyor. Bazen de mesela şey var, şöyle bir olay var. İşte hız testini yaptınız. Normalde işte bir bilgisayarda, bir evde bir bilgisayarda YouTube vesaire işte Netflix gibi programlar çok izleniyorsa Bunlar şu indirme hızıyla yükleme hızı düşebiliyor arkadaşlar. Bakın 29 megabit demiş, yani 30 megabit'e kadar çıkmış. Yükleme hızı da 2.16 megabit. Bizim çünkü çok YouTube'da video yüklediğimiz için bu hız gerçekten normal. Bu da fiber bir internet. Yani diğer türlü eğer bu, yani bütün her şeyi yaptınız, sadece EBA'ya giriş yaptığınız zaman donmalar vesaire oluyorsa bunu Türk Telekom'dan veya işte hangi altyapıyı, internet altyapısını kullanıyorsanız arayıp müşteri hizmetlerinden bağlanabilirsiniz. Çünkü belirgin bir kotayı aştıktan sonra artık şey çıkıyor. Yani bu indirme hızı, yani megabitler düşüyor. Çünkü onlar da bu işten para kazanıyor. Umarım işinize yarar bu video. Alta herhangi bir sorunuz olursa tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Yani ne kadar elimizden ne gelirse şu zor dönemlerde kardeşlerimize veya velilerimize yardımcı olmaya çalışacağım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.